Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün de inşallah sizler için Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan sekizinci sınıf öğrenciler için çalışma sorularından sekiz tane fen bilimleri soruları çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorumuz ile başlamak istiyorum değerli öğrencilerim. Hepinize kolaylıklar dilerim. <coughs> Birinci soruda dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru. Bakın bu cümle bence önemli olabilir. Batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar. Dünyanın yirmi dört saatte tamamladığı günlük hareketin bazı sonuçları vardır. Bakın güneş ışınlarını görüyoruz arkadaşlar burada. Dönme ekseni batıdan doğuya doğruymuş. Verilen bilgiler ve yukarıdaki şekil dikkate alındığında dünya üzerindeki beyaz bölge ile ilgili. Bakın beyaz bölge burada arkadaşlar. Ben oraya kırmızıyla bir tane nokta koyayım. Bu <coughs> verilen bilgiler ve yukarıdaki şekil dikkate alınarak dünya üzerindeki beyaz bölge ile ilgili çıkarımlarından hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı, güneş ışınları ilk olarak beyaz bölgenin doğu tarafına ulaşır diyor. Şimdi arkadaşlar burada zaten yukarıdaki paragrafta dikkat ederseniz dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar diyordu. Dolayısıyla bu dönme faaliyeti sonucunda önce doğu gelecek arkadaşlar. Çünkü batıdan doğuya doğru bir dönüş gerçekleştiğinden dolayı tabii ki bu beyaz bölgenin önce doğu tarafına güneş ışınları ulaşacak. Çünkü dönme yönü batıdan doğuya doğruydu. Dolayısıyla döndüğü zaman güneş ışınları ilk olarak beyaz bölgenin doğu tarafına ulaşır ifadesi doğru bir ifade. İki, yıl boyunca eksen eğikliğinin sonuçlarından etkilenir. Evet, eksen eğikliği biliyorsunuz yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açıyla aynı zaman diliminde farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin oluşmasını sağlar. Dolayısıyla e, yukarıdaki bilgi ve şekile dikkat ettiğimizde beyaz bölge ile ilgili yıl boyunca eksen eğikliğinin sonuçlarından etkilenir ifadesi doğru bir ifade olur. Üçüncü yargı, güneşin karşısında aynı konuma gelmesi için yirmi dört saat geçmesi gerekir diyor. Evet, kendi ekseni etrafındaki dönüşü hatırlarsanız yirmi dört saatte yani bir günde tamamlanırdı. Dolayısıyla bu çıkarımda ulaşılabilir. Buradan değerli öğrencilerimiz bir, iki, üçüncü yargıların birlikte verildiği doğru olan şıkkın Denizli şıkkı olduğunu çok rahat bir şekilde görmek mümkün.
Evet, sıradaki sorumuz ikinci sorular değerli öğrencilerimiz. Kuzey Yarımküre'de bir bölgeye ait, bakın Kuzey Yarımküre'deymiş, bir bölgeye ait beş günlük hava tahmini görselde verilmiştir. Bakın yirmi bir Haziran Pazartesi günü otuz derece parçalı bulutlu, yirmi iki Haziran Salı günü yirmi dört derece yağmurlu, yirmi üç Haziran Çarşamba günü yirmi sekiz derece güneşli, yirmi dört Haziran Perşembe günü otuz derece güneşli ve yirmi beş Haziran Cuma günü otuz derece çok bulutlu. Verilen hava durumu tahminine göre bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez diyor arkadaşlar. Bakın bu kuzey yarımküredeymiş. Dikkat etmişseniz yirmi bir Haziran, yirmi iki Haziran, yirmi üç Haziran, yirmi dört Haziran ve yirmi beş Haziran tarihleri verilmiş. Biliyorsunuz yirmi bir Haziran'da güneş ışınları e, kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik geldiği için <coughs> hatırlarsanız burada en uzun gündüz, en kısa gece olacak ve bu tarihten sonra yani yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi ikisi yirmi üçüne giderken gündüzler artık arkadaşlar kısalmaya başlayacaktı. A şıkkında yengeç dönencesi üzerinde bir yerdedir ifadesi bence söylenebilir. Çünkü arkadaşlar kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran tarihinde yaz mevsiminin yaşanacağını net bir şekilde ifade edebiliriz zaten. Dolayısıyla A şıkkındaki bilgi doğru olabilir. Kesinlikle söylenemez diyemeyiz yani. B şıkkı gündüz süreleri gitgide uzamaktadır. Arkadaşlar işte bu bilgi bence kesinlikle söylenemez olan ifadedir. Biraz önce zaten sorunun başındaki yorum yaptığım bölümde videoyu tekrar dinlerseniz e, aynısını söylemiştim. Demiştim ki yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz olur. Gündüz zaten uzayacağı kadar uzamıştır. Dolayısıyla bu tarihten sonra yani yirmi iki Haziran'a geçtikten sonra yani yirmi bir Haziran'dan sonraki günlerde <coughs> gündüz süresi kısalmaya, gece süresi uzamaya başlayacaktı. Ama B şıkkında gündüz süreleri gitgide uzamaktadır ifadesi kesinlikle söylenemez. C şıkkı yükseltici hava hareketleri beklenmektedir. Arkadaşlar yükseltici hava hareketleri biliyorsunuz ısınan havanın yukarı doğru yükselmesinden gerçekleşir. Yani havanın sıcak olduğu günlerde gerçekleşir. Gerçekten arkadaşlar burada <coughs> havanın sıcak olduğu e, günler gerçekleşmiştir. Dolayısıyla sıcaktır. Yani sıcak olduğu için A B yani alçak basınç alanıdır ve yükseltici hava hareketi beklenir ifadesi de yine doğru bir ifade. Yaz mevsimi yaşanmaktadır ifadesi de yine söylenebilecek bir ifade. Bence B şıkkındaki ifade yani gündüz süreleri gitgide uzamaktadır. Kesinlikle söylenemez. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuştur.
Evet, üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Talesemi majör, diğer bilinen adıyla Akdeniz anemisi ülkemizde oldukça sık görülen kalıtsal hastalıklardan biridir. Yapılan çalışmalara göre Türkiye genelinde her kırk elli kişiden biri, Antalya ve Adana bölgesinde her on kişiden biri bu hastalık genini bulundurmaktadır. Diğer kalıtsal hastalıklarda da olduğu gibi hem anne hem de babanın bozuk ve çekinik karakterli aleli taşıması sonucunda doğacak çocuklar yüzde yirmi beş ihtimalle hasta olabilmektedir. Akraba evliliği bu tür hastalıklara ait hatalı genlerin bir araya gelme ihtimalini artırdığı için bu hastalığın toplumlarda görülme olasılığı da artmaktadır. Yani şunu anlatıyor. Akdeniz e, anemisi hastalığı akrabalarda biraz daha fazla oranda görülebilir. Ama bu akraba olmayanlarda Akdeniz anemisi görülmeyecek diye bir kuralı da gerçekleştirmez arkadaşlar. Verilen gazete haberine göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. <clears throat> A şıkkı, talesemi hastalığı akraba evlilikleri dışında görülmeyen bir hastalıktır. Yanlış, akraba olmayanlarda görülebilir ama akraba olanlarda görülme ihtimali daha daha fazladır zaten. B şıkkı, talesemi hastası birey hastalık geni bakımından homozigot baskındır. Hayır arkadaşlar, homozigot baskın olmaz. Yani büyük A büyük A'da anne büyük A büyük A ise, baba da büyük A büyük A ise zaten burada talesemi, Akdeniz anemi hastalığı yani talesemi majör hastalığı görülmez ki. Çünkü e, dikkat ederseniz bakın çekinik karakterli aleli taşıması sonucunda diyordu hem annenin hem babanın. Dolayısıyla arkadaşlar hem annenin hem babanın çekinik karakteri taşıması sonucunda mesela atıyorum anne e, büyük A büyük A, baba da yukarıda anlattığım gibi büyük A büyük A olursa zaten burada Akdeniz anemisi yani talesemi majör görülmez. Ama annede küçük a küçük a yani saf çekinik var. Baba da küçük a küçük a yani saf çekinik varsa burada çocuklarının zaten Akdeniz anemisi görülme ihtimali de artmış olur zaten. Dolayısıyla arkadaşlar B şıkkındaki ifade yanlıştır. Çünkü talesemi hastası birey hastalık geni bakımından homozigot baskın değil arkadaşlar, çekinik karakterlidir. Geldik C şıkkına. Talesemi hastası anne ve baba hastalık geni bakımından homozigottur. Evet, talesemi, talesemi hastası anne ve hastası baba diyor. Yani şunu anlatıyor, benim şuradaki yaptığım konuyu anlatırken yapmış olduğum çaprazlama yapıyor. Yani annenin küçük a küçük a, babanın küçük a küçük a olması durumunda evet arkadaşlar hastalık geni bakımından homozigottur ifadesi bence doğru bir ifadedir. Yani talesemi hastası anne ve talesemi hastası baba hastalık geni bakımından homozigottur. Tabii ki aynı zamanda da çekinik olacak zaten. Çekinik karakterlerle taşındığından dolayı. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oldu. Talesemi hastalığı genini taşıyan anne ve babanın doğacak tüm çocukları hasta olur. Hayır arkadaşlar. Talemi, talesemi hastalığını taşıyan genin geni taşıyan annenin ve babanın doğacak tüm çocukları kesinlikle talasemi hastası olmayacaktır. Bunu da arkadaşlar net bir şekilde ifade edelim. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı değerli öğrencilerimiz C seçeneği olmuştur. Evet, sıradaki sorumuz dördüncü soru. Beyaz kıllara sahip Himalaya tavşanının sırt kısımlarındaki kıllar kazınıp kesilen kısma buz torbası bağlanıyor. Bir süre sonra buz torbasının alt kısmından çıkan yeni kılların siyah olduğu görülüyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada genin işleyişinde meydana gelen bir geçici değişiklik. Yani biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Modifikasyon diyorduk. Hatırlarsanız mutasyon ve modifikasyonun karıştırılmaması gerektiğini sürekli videolarımızda anlattık. Mutasyon genlerin yapısında meydana gelen değişiklik eğer üreme hücrelerinde meydana gelirse yavrulara aktarılır. Eğer vücut hücrelerinde gerçekleşirse o kişiyi ilgilendirir. Ama modifikasyon genin işleyişinde meydana gelen geçici değişiklikti. Verilen olay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi genlerin işleyişi bakımından benzerlik göstermektedir diyor. Yani hangisi modifikasyon demek istiyor arkadaşlar. A şıkkı arı sütüyle beslenen dişi larvanın kraliçe, çiçek tozu yani polen ile beslenen dişi larvanın işçi arı olması. Evet, modifikasyon örneğidir arkadaşlar. Burada çevresel faktörlerden beslenme işin içine girdiği için sorunun doğru cevabı bana göre A seçeneği olmuştur değerli öğrencilerimiz. Peki B şıkkı tütün ürünlerinin kullanan bireyler kanser hastalığının daha sık görülmesi. Arkadaşlar burada bir mutasyon olayı gerçekleştirilmiştir zaten. C şıkkı köpek balığının sırt ve karın bölgesinin renginin farklı olması, köpek balığının avlarını kolay yakalaması için ge- ge- gerçekleştirilen bir kalıtsal özellik yani adaptasyon e, örneği vardır. D şıkkı bu kalemunun renk değiştirmesi de bulunduğu ortama adapte olması, canlılık ve üreme faaliyetine devam etmesini sağlayacağı için yine adaptasyon örneğidir. Dolayısıyla modifikasyon yani genin işleyişine bağlı olan geçici değişikliği bulacağımız, bulduğumuz şık arkadaşlar A seçeneğinde verilmiştir. Arı sütüyle beslenen dişi larvanın kraliçe, çiçek tozu yani polen ile beslenenin dişi larvanın işçi arı olması, yukarıdaki beyaz kıllara sahip Himalaya tavşanının sırt kısımlarındaki kıllar kazınıp kesilen kısma buz parçası bağlandı. Bir süre sonra buz torbasının altından çıkan yeni kılların siyah olduğu görüldüğü örneğiyle benzerlik göstermektedir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Evet, beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda verilen açıklamalara göre bu maddelerden hangileri bileşik olabilir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bileşikler maddelerin kendi özelliklerini kaybederek oluşturduğu yeni ve saf maddeydi hatırlarsanız. Üç farklı madde için şu açıklamalar yapılıyormuş. K maddesinin oluşumunda yeni özellikler ortaya çıktı. Evet, yeni özellikler ortaya çıkmışsa arkadaşlar bu madde bileşik olabilir. Evet, birinci ifade doğru.
Yani K maddesi bileşik olabilir. Bakın B şıkkında K'yı saymadığı için biz de onu saymadık. İkinci cümle, L maddesi kendisini oluşturan maddelerden farklı kimyasal özellik taşır. Evet, bu cümlede arkadaşlar bileşiği bize anlatan bir ifade. L maddesi kendisini oluşturan maddelerden farklı bir kimyasal özellik taşıyorsa öyleyse L maddesi de bileşik olabilir. Bakın A şıkkında L maddesini kabul etmediği için biz de onu kabul etmiyoruz. O zaman cevabımız ya C şıkkı ya da D şıkkı oldu. Buna da M karar verecek. M maddesi oluşurken ısı çıkışı gerçekleşir. Evet arkadaşlar, bir bileşik meydana gelirken bileşiğin ayrışma tepkimesinde de ya da ayrıştırma tepkimesi ya da sentez tepkimesi diye çeşitleri var. Biraz detay olabilir ama bileşikler meydana gelirken ısı çıkışı gerçekleşir ifadesi bu maddenin, meydana gelen bu maddenin bileşik olduğunu bize net bir şekilde ifade eder. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar hem K maddesi hem L maddesi hem de M maddesi bileşik olabilirdir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmuştur. Evet, altıncı soruya geldik arkadaşlar. Altıncı soru bir asit baz sorusu. Nereden anladık? Gözümüze çarptı. P H değerleri dedi. Bir öğrenci Y, Z ve T kaplarındaki sıvıların asidik mi yoksa bazik mi olduğunu anlamak istiyor. Yararlanılacak bilgiler aşağıdaki gibidir diyor arkadaşlar. P H değeri yaklaşık yedi olan nötr lahana çözeltisinin rengi mordur. Demek ki arkadaşlar mor renge lahana suyu demek ki nötr maddeler için geçerli. Yani nötr maddelerde e, rengi, lahana suyunun rengi ne oldu arkadaşlar? E, evet, nötr lahana, nötr lahana çözeltisinin rengi mor oldu. Kırmızı lahanadan elde ettiğimiz çözeltinin rengi ilave edildiği sıvının P H değerine bağlı olarak değişir dedi. P H değerinin düşük olması, yani asitliğin fazla olması durumunda çözeltinin rengi kırmızıya dönüştü. Bakın arkadaşlar, asitte, asitte arkadaşlar renk neye dönüştü? Net bir şekilde buradan anlayabiliyoruz. Buraya yazalım çünkü e, soruyu çözmek de bize ipucu verir. Kırmızıya dönüştü. Peki yediden, yediden yüksek P H değerlerinde, yani bazik maddelerde çözeltinin rengi mordan maviye, daha yüksek P H değerlerinde ise yeşile dönüştü. Yani arkadaşlar baz olduğunda, baz olduğunda, zayıf baz olduğunda arkadaşlar mordan maviye dönüştü ve çok yüksek olduğunda da arkadaşlar yeşile dönüştü. Yani P H değerinin çok yüksek olması durumunda, yani kuvvetli baz olması durumunda renk yeşile dönüştü. Şimdi öğrenci lahana suyunun, lahananın suyunu çıkartıp üç farklı sıvıya damlatmış. Yaptığı deneyin sonucunu öğrenci kırmızı lahananın suyunu çıkartıp üç sıvıya damlatmış. Yaptığı deneyin sonucu aşağıdaki gibidir. Y kabındaki sıvıya Lahana suyu döküldüğünde karışımın rengi yeşil renge dönüştü. Arkadaşlar karışımın rengi yeşile dönüşmüşse bakın burada öyleyse baz kuvvetlidir. Dolayısıyla biz buradan Y'nin arkadaşlar biz Y'nin baz olduğunu ve kuvvetli baz olduğunu net bir şekilde anlayabiliriz. Çünkü rengi yeşile dönmüş. Z kabındaki sıvıya lahana suyu döktüğümüzde karışım, karışım kırmızı renge dönüştü. Öyleyse arkadaşlar Z maddesi ne oldu? Bakın asit oldu. Yukarıda yazmıştık dikkat ederseniz. Asitin kırmızı renge dönüştürdüğünü. T kabındaki sıvıya ise lahana suyu döküldüğünde karışımın rengi maviye dönüştü. Bakın maviye dönüşmüş. O da baz ama zayıf baz arkadaşlar. O zaman T'de arkadaşlar zayıf ne oldu? Baz oldu. Zayıf baz oldu. Bunları kısa kısa not tuttuk. Çünkü sorumuzun bize çözmesini kolaylaştıracak. Evet, buna göre diyor kaplarda bulunan sıvılar aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Evet, şıklar şöyle durursa anlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Mesela Y kuvvetli baz olacaktı. Y'den bakalım. Mesela kahve diyor. Kahveye baktık. Kahvenin pH'i beş olduğu için zaten bu asittir. Bırak baz olmayı, kuvvetli baz olmayı, bu zaten asitmiş. Dolayısıyla A şıkkındaki arkadaşlar bilgilerimizi elemiş olduk. B şıkkı lavabo açıcı Y. Y ne olacaktı? Kuvvetli baz olacak. Bakın lavabo açıcı arkadaşlar pH'i on dört olduğu için gerçekten kuvvetli bazdır. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevap olabilir. Peki Z kabında limon suyu, yani Z asit miydi? Evet, Z asitti, limon suyu da asitti. Evet, bu da doğru. Peki T kabında zayıf bazdı, mide ilacı. Mide ilacı nerede arkadaşlar? Bakın on numara, pH'i on numara. O da tabii ki zayıf bazdır. Arkadaşlar bence sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde verilmiştir. Ama biz sizin için diğer şıkları da inceleyelim ve kafanızda net bir şekilde şekillensin soru. Bakın C şıkkında süt diyor. E, Y süt olabilir mi? Y kuvvetli baz olacaktı. Zaten süt asit olduğu için arkadaşlar C şıkkından kurtulmuş olduk. Yumurta beyazı diyor. Arkadaşlar yumurta beyazı, bakın yumurta beyazının pH'i dokuz olduğu için zayıf bazdır. Ama Y'yi biz zaten kuvvetli baz bulacaktık. Dolayısıyla D şıkkını da elemiş olduk. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar altıncı sorumuz herhalde. Evet, altıncı sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuştur değerli öğrencilerimiz. Evet, yedinci soruya geldik. Grafikte üç farklı elementin son katmanlarında sahip oldukları elektron sayıları verilmiştir diyor. Son katmandaki elektron sayısı ve element grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakın değerli öğrencilerim, bu kesinlikle yanlıştır sorularına çok çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar K'nın, bakın K'nın son katmanındaki elektron sayısı sekiz, sekiz ise o zaman K'nın biz sekiz A grubunda olduğunu arkadaşlar biliriz. Peki L'nin bakıyorum son katmanında grafikte arkadaşlar iki tane elektron var. O zaman arkadaşlar L kaç A grubunda? iki A grubunda arkadaşlar.
Evet, iki A grubunda ya da bir istisna sekiz A grubunda da olabilir. Neden arkadaşlar? sekiz A grubundaki helyumdan bahsediyorum. Bakın helyum arkadaşlar sekiz A grubundadır. Ama son katmanında iki elektron vardır. Yani dolayısıyla L elementi, buradaki L elementi iki A grubunda da olabilir, sekiz A grubunda olan bir soy gaz da olabilir. Peki M'ye geldik arkadaşlar. Bakın M'nin son katmanındaki elektron sayısı üçmüş. O zaman M arkadaşlar üç A grubunda olacaktır. Dikkat etmişseniz. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkında K sekiz A grubunda. Evet, K'nın sekiz A grubunda olduğunu arkadaşlar size anlattım. A şıkkındaki bilgi doğru. B şıkkı L iki A grubundadır. Evet, L iki A grubunda olabilir. sekiz A grubunda da olabilir. Dolayısıyla L'nin iki A grubunda olması bize kesinlikle yanlıştır diyebilir miyiz? Hayır. iki A grubunda da olabilir. Yani iki A grubundaki bir metal de olabilir. sekiz A grubundaki helyum yani soy gaz da olabilir. Dolayısıyla biz buna kesinlikle yanlıştır diyemeyiz arkadaşlar. C şıkkı grup numarası en büyük olan M'dir. Arkadaşlar M'nin bakın dikkat ederseniz grup numarası üç A'dır. Halbuki K'nın grup numarası sekiz A'dır. Dolayısıyla arkadaşlar biz M'nin grup numarası en büyüktür ifadesini, yani grup numarası en büyük olan element M'dir ifadesini kullanamayız. Bu kesinlikle yanlıştır değerli öğrencilerim. Çünkü M üç A grubundayken dikkat etmişseniz bakın buraya ok işaretiyle götürüyorum. M üç A grubundayken arkadaşlar K sekiz A grubunda olan bir soy gaz olduğu için C şıkkındaki bilgi kesinlikle yanlıştır. D atom numarası en küçük olan K'dır. Atom numarası en küçük olan şey pardon atom numarası en büyük olan K'dır. Evet, K sekiz A grubunda olduğu için arkadaşlar sekiz A grubundaki olan elementin atom numarası bu doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama biz buna kesinlikle yanlış diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü son katmanında sekiz elektron olmak mesela kime ait arkadaşlar? Bu ne olabilir? Mesela neon olabilir bu. Mesela argon olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Bizim burada kesinlikle yanlıştır dememiz için C şıkkında grup numarası en büyük olan M'dir diyor. Halbuki M üç A grubundaydı. K ise sekiz A grubunda olduğu için K'nın grup numarası M'den daha büyüktür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı hangisi kesinlikle yanlıştır dediği için C seçeneğidir değerli öğrenciler. Evet arkadaşlar, Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu sekizinci ve son soruyu çözüyorum. Metin kirlenmiş mermer mutfak tezgahını üzerinde ismi yazmayan üç şişenin içerisindeki malzemelerden seçerek mermere zarar vermeden temizlemek istiyor. Maddelerin asidik veya bazik olup olmadıklarını belirlemek için aşağıdaki testleri yapılıyor.
Bakın arkadaşlar belirteçler turnusol, fenolftalein ve metil oranj. Turnusol kağıdı asidik ortamda rengini kırmızıya çevirir. Bazik ortamda maviye çevirir. Fenolftalein asit ortamdaki rengi renksiz olur. Bazik ortamda rengi pembe olur. Metil oranj ise asidik ortamdaki rengi kırmızı, bazik ortamdaki rengi sarı. Ders kitabımızda aynen var bu tablo. Bakın bu tabloyu sizin ezberlenmeniz istenmediği için buradaki soru da size verilmiş. Sizin bu soruyu kullanıyor olma, bu tabloyu kullanıyor olmanız lazım arkadaşlar. Buna göre Metin hangi şişeleri seçebilir diyor arkadaşlar. Yani maddenin asit ya da bazik ol, olup olmadıklarını belirlemek için testleri yapacak. Buna göre Metin hangi şişeleri seçebilir diyor. K sıvısına metil oranj damlatıldığında kırmızı renge dönüştü. Arkadaşlar metil oranj damlatılınca arkadaşlar K sıvısına dikkat ederseniz kırmızı renge dönüşmüş. Buna göre Metin hangi şişeleri seçebilir diyor arkadaşlar. Bu, bu ifade bir dursun bakalım. L sıvısına fenolftalein damlatıldığında, evet arkadaşlar bakın biz şurayı kaçırmay- kaçırmayalım. Mermer mutfak tezgahı üzerinde diyor. Arkadaşlar mermere kim zarar verir? Önce buna bir karar verelim. Bence mermere arkadaşlar asitler zarar verir. Bazlar zarar vermez. Asitler hatırlarsanız metal maddelere ve mermeri tahriş ederdi. Dolayısıyla arkadaşlar dikkat edelim. Bakın metil oranjla kırmızı rengi veren arkadaşlar e, asit olduğu için biz K sıvısına metil oranj damlatıldığında kırmızı renge dönüşür ifadesinden biz onun arkadaşlar asit olduğuna karar verdik. Dolayısıyla biz kirlenmiş mermer mutfak tezgahının üzerinde ismi yazmayan üç şişenin içindeki malzemelerden seçerek mermere zarar vermeden temizlik yapmak istiyorsak, K sıvısı arkadaşlar metil oranj damlatılınca kırmızı rengi veriyorsa o zaman arkadaşlar K sıvısı ne olacak? Şuraya yazalım sizin için. Arkadaşlar K sıvısı asit olacağı için bu K sıvısıyla bir merge, mermer mutfak tezgahında bir temizlik yapması doğru bir yöntem olmayacaktır. Çünkü asitler mermeri tahriş eder. Bu yüzden arkadaşlar A şıkkındaki K'dan dolayı eledim. C şıkkını K'dan dolayı eledim. D şıkkını K'dan dolayı eledim. Sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı oldu. Ama açıklamaya devam edelim arkadaşlar. Bakın L sıvısına fenolftalein damlatıldığında pembe renge dönüştü. Fenolftalein pembe renge ne zaman dönüşür? Bazik. Öyleyse arkadaşlar şuraya yazıyorum. L sıvısı arkadaşlar baz madde olduğu için bu me- mutfak mermer tezgah üzerinde çok rahat temizlik işlemi yapılabilir.
M sıvısına mavi turnusol kağıdı daldırıldığında turnusol kağıdı kırmızı oldu. Bakın mavi tur- turnusol kağıdının arkadaşlar rengini kırmızıya kim çevirdi? Asit çevirdi. Öyleyse arkadaşlar biz M sıvısının da yine asit olduğuna karar veririz. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu yüzden mermere kim zarar vermez? Baz. Mermere kim zarar verir? Asit. Öyleyse biz K'nın asit olduğunu ve M'nin asit olduğunu bulduk. Bu yüzden K ve M ile kirlenmiş mermer mutfak tezgahı üzerinde bir temizleme işlemi yapmamalıyız. Öyleyse Metin hangi şişeyi seçmeli? İçinde bazın olduğu şişeyi seçmeli. Peki içinde bazın olduğu şişe hangisi oldu arkadaşlar? L oldu. Onu nereden anladık? Çünkü L sıvısı fenol feteleyin damlatıldığında pembe renge dönüştü. Dolayısıyla bu baziktir. Ama K sıvısının metal, metil oranj damlatıldığında arkadaşlar kırmızı olmasından dolayı bu asittir. Bakın turnusol kağıdını kırmızıya çeviren M ve metil oranj damlatıldığında arkadaşlar kırmızı renge dönüşen K maddeleri asit olduğu için onları seçmedik. Ama fenol feteleyin damlatıldığında ben sarıyla fosforluk üzerinden çizdim. Fenol feteleyin damlatınca pembe rengi veren arkadaşlar bazik madde olduğunu anladık. Bu sıvının L sıvısı olduğunu anladık. Dolayısıyla buradaki temizliği L sıvısıyla yapardan dolayı sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı oldu değerli öğrencilerimiz. Evet kıymetli öğrencilerimiz, Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'ne teşekkür ediyoruz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalı sizleri desteklemeye devam edecek. Lütfen videonun, lütfen videonun aşağısındaki kısma yorum, görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Beğeni, like atabilirsiniz. Değerli öğrencilerim, İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına abone olmayı ve bundan sonra size gelecek yeni video bildirimleri için zil ikonuna tıklamayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. L G S yolunda üstün başarılar dilerim değerli öğrencilerim. Hoşça kalın.